Cumhurbaşkanı'na söylemişler bunu. Hem de mesleğinizden birileri. Efendim bu Metin Akpınar'la Müjdat Gezen'le şey yapmasanız hani böyle bir...
Hı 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 hı. Hı hı.
Dinliyorum demiş. Dinlemiş de gerçekten. Para her şeyi yapar diyen para için her şeyi yapar. Ben bir iş yaptım, para kazandım. Para kazanayım diye bir iş yapmadım hiç. Kenan Evren devrinde şimdi Savaş'la cezaevine girdik. Bir cezaevi arabası mahkemeye mahkum götürüyordu. elli kişi kadar ve kırk kişi altta ayaklarından ve ellerinden zincirli ayaktaki pranga. Zincir ikisi birbirine bağlı öyle yürüyor. Savaş bana dedi, bu ne ulan dedi. Bize de zincir vururlar mı dedi.
Nereye geldik?
Ayaklarımıza. Oğlum vururlar mı oğlum, biz kitap yazdık ya dedim. Vurdular. Erdal Bey senin için ölürüm deyince Erdal İnönü demiş ki e, e, sakın ölme, bir oy bir oydur.
Müjdat Bey merhaba.
Merhaba.
Şimdi Gırgıriye'nin bence çok özel bir yeri var Yeşilçam'da. Sizin e, aslında fikir babası olduğunuz bir film.
Evet.
Nasıl ortaya çıktı? Nasıl hayata geçti?
Evet.
Bize bir anlatır mısınız?
Evet. Ben, babam müzisyendi benim. Aa, müzisyen arkadaşlarım pek çoğu romandı. Ve ben çok severdim romanları. E, romanların bu ülkede hakkının yendiğine tanık oldum. Ve öyle bir şey yapayım ki bu insanları hem güldürsün, hem bilgilendirsin, hem de bu insanların aslında ne kadar temiz yürekli insanlar olduğu, müzisyen çünkü onlar.
Hı hı.
Onu yazarken oradan hareket ettim ve bunun en güzel cevabını da ille de roman olsun diye bir yarışma yaptık. Oradan aldım. Benim tiyatromda seçme yapıyorduk biz. O seçmede yanımda e, klarnet ustası e, Hüsnü Şenlendirici oturuyor. Yanında Melek Baykal oturuyor. Ben biz jüriyiz. Çıkalım. Bir sarışın kız çıktı. Yarışmacıların hepsinin roman olması lazım. Tamam mı? Sarışın bir kız çıktı. Şarkı söylüyor falan. Güzeldi ama roman değil. Hüsnü'ye dedim ki Hüsnü şunu bir dene. Bu kız bana roman değil gibi geliyor dedim. Hüsnü dedi ki ona işte romanca e, dedi ki çangallara rikala ama dedi aspeniskoptik erinden dedi <laughs> şey yaparsın filan deyince kız efendim Hüsnü abi dedi. Hüsnü dedi ki sen roman değilsin. Değilim ama dedi ben olmak istiyorum bu yarışmada dedi. Ne fark ediyor dedi. Roman olup olmamak dedi. Orada dedim ki Müjdat başardın.
E, Gırgıriye'yi e, anlatma, paylaşma gününüzü hatırlıyor musunuz? Çok kısa sürede bildiğim kadarıyla hayata geçti film, değil mi?
Evet. Evet şöyle ben bir müzikal oyun yazmıştım. E, Türker abi dosya önüne ne o dedi. Bir Romeo Juliet'ten dedim hareket ederek böyle bir şey boş ver dedi. Ama dedim Sulukule'de geçiyor.
E, Montague ve Capulet ailesiyle değil de dedim. Bu daha değişik, ayıcılarla kala, bunu film yapalım dedi. on beş gün sonra Sadık Şendil senaryosunu yazdı. Hemen hemen birinci tekstime yüzde doksan sadık kalarak yaptılar. Yalnız tabii orada yapımcı Türker İnanoğlu'nun ustalığı böyle bir kadronun tamamını bir araya getirebilmesiydi.
Şüphesiz.
İlk bir taneyle başladık. Sonra beş tane oldu.
Ve dönemin de izlenme rekorunu kırdı, değil mi?
Ee, geçenlerde böyle bir konuşma geçiyordu aramızda Türker İnanoğlu'yla. Ee, bir çocuk var, ben çok beğeniyorum, komedyen. Filmi yedi milyon kişi seyretmiş. Bu Bilkent'ten mezun olmuş, çok yetenekli, çok kabiliyetli Şahan.
Şahan Gökbakar olsa gerek.
Çok beğeniyorum. Bir oyunda bir köylü kadın oynadı, ben onu köylü kadın zannettim. O kadar detaycı, zeki, hem de e, iyi oyuncu. Neticede çünkü durup dururken bir adamın altı tane yedi tane aynı diziden filmi olacak. Hepsi kapalı gişe yapacak. Bir sonraki biz evvelkinden daha yüksek olacak. yedi milyon kişi deyince Türker abi dedi ki Gırgıri'yi kaç kişi seyretti biliyor musun dedi. Bilmiyorum dedim. on sekiz milyon. Evrim budur. Yeni gelen kuşak bizden daha iyi şeyler yapacak. Ve Cem Yılmaz'ı düşünün mesela şimdi. Ben yıllarca bu stand-up denen şeyi meddah olarak tek başıma yaptım. Ama bir bakıyorum şimdi Cem diye bir çocuk. Bir kısmı diyor ki artık bitti. E, Cem de yavaş yavaş şey yapıyor filan. Hiç öyle bir şey yok. Çocuğun şurasında bir, bir kısa filmini izledim.
Hı hı.
Bir araba vapurunda çaycı oynuyor.
Hı hı, hı hı. Evet.
Anca bu kadar güzel oynanabilir yani.
Evet. Kara Komik Filmler serisinden bahsediyorsunuz değil mi?
Evet, evet. Evet.
Evet.
Çok çok beğendim yani.
Evet, evet. Doların ve euronun alıp başını gitmesiyle geçtiğimiz günlerde oradaki bir sahne e, sosyal medyada çok paylaşıldı. Bilmiyorum denk geldiniz mi? E, gezdireyim sana Avrupa'yı, Keşan'ı, Malkara'yı. <laughs>
<laughs> Sana dolaştırayım bütün Avrupa'yı diyorum. Edirne, Lüleburgaz, Keşan, Malkara, e, bütün Avrupa'yı diyorum. Çünkü onun dünyasındaki o Avrupa'da işte Trakya'daki kendi Avrupa topraklarımız.
Evet.
O çok güzel ya.
Evet, evet.
Şimdi şu ara o mu dolaşıyor?
Evet. Dediğim gibi Euro'nun çok artmasından sonra biraz arttı bu ara.
<laughs> Euro arttı mı? Dolar için de söylüyorlar.
Öyle.
İnanmıyorum. Bunlar dış güçlerin yaptığı şeyler. Bence yani. Pekala. Yani çok ayıp ediyorlar yani.
Pek aranız yok galiba parayla o zaman sizin.
<laughs> Valla çok sevdiğim, oyunuma da koyduğum Benjamin Franklin'in bir lafı vardır. Para her şeyi yapar diyen, para için her şeyi yapar.
Ben bir iş yaptım, para kazandım. Para kazanayım diye bir iş yapmadım hiç. Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Onun için e, para sen yönettiğinde fena değildir. Seni yönetmeye başlarsa tiksindirir.
Hı hı.
Üç, öğrencilerime de şimdi dersten indim. Üç şeyi siz yönetin. İçki, sigara, şöhret, para. O içki, sigara benim hayatımda hiç olmadı. Hiç olmadı. Ee, şöhret, e, sen benim kim olduğumu biliyor musun? Kim olabilir? En fazla kim olabilirsin? Cumhurbaşkanı olsan ne yazar? Aynı ayakkabıyı giyiyoruz işte. Aynı havadan nefes alıyoruz. Ya kim kim olabilir yani? Şöhret çok fena bir şeydir yani. Seni yönetmeye başlarsa hele bittin, bittin.
Çok param yok diyorsunuz ama tabii sizinle ilgili ben bu röportaj için hazırlanırken de karşıma en sık çıkan haberler hakaret davaları oluyor ve bunlar e, aleyhinize sonuçlandığında da bir tazminat ödemekle mükellef oluyorsunuz.
Ben hakaret etmeyi hiç kendime de karşıdaki insan da kim olursa olsun hiç yakıştıramam.
Hı hı.
Cumhurbaşkanına söylemişler bunu. Hem de mesleğinizden birileri. Efendim bu Metin Akpınar'la Müjdat Gezen'le şey yapmasanız hani böyle bir dinliyorum demiş.
Hı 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 hı. Hı hı.
Dinlemiş de gerçekten. Ee, çünkü demiş sizin yirmi beş milyon oyunuz var ki şimdi yarısı kadar bile yok tabii. Sizin yirmi beş milyon oyunuz var, onların elli milyon seyircisi var demişler. Sanıyorum ki artık bundan sonraki hayatımda da böyle e, şeylerle kısa bir süre sonra, yakın bir süre sonra artık e, uğraşmayacağız. Çünkü o demokrasi denen şeyin bir gün mutlaka benim ülkeme de geleceğine inanıyorum ve bu çok uzun sürmeyecek.
Hı hı. Hı hı. Hı hı.
Bakın Charles de Gaulle e, asker kökenli bir şey adam, ikinci savaşta yararlı oldu diye Fransız halkı onu ödüllendirmiş, Cumhurbaşkanı yapmış. Fakat bir süre sonra bu tip insanlar popülaritesini kaybetmeye başlar. Bir gün Kültür Bakanı'nı çağırmış, demiş ki Üstad, son zamanlarda benim karikatürlerim çizilmez oldu. Yoksa halk artık beni sevmiyor mu demiş. Anlatabiliyor muyum? Mesela bizde de böyle insanlar vardı. İsmet İnönü'nden başlayarak tamamına yetiştim. Yani toleran insanlardı. Erdal Bey öyle toleran bir adam ki kendiyle dalga geçebiliyor. Yani bir gün yüzde otuz altı oy aldı kurduğu parti ama o bir bilim adamı.
Hı hı. Hı hı.
Siyasette pek Faal ilgisi yok. Anadolu'da bir otobüsüne bir adam, e, köylünün biri böyle asılmış. Erdal Bey demiş, sana hayranım demiş ya, ben sana kurban olurum. Erdal Bey senin için ölürüm deyince Erdal İnönü demiş ki e, e, sakın ölme, bir oy bir oydur. Ama ben bakıyorum şimdiki liderlere bilen gülmeyi unutmuşlar. Hakaret, e, karşısındakini aşağılama filan, bunlar benim tarzım değil.
Hı hı. Hı hı.
Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
O nedenle bana açılan hakaret davaları aslında onun için kaybediyorlar zaten.
Hı hı.
Hakaret amacıyla değil, eleştiriyle açı.
Hı hı.
Eleştiri başkadır, hakaret başkadır.
Hı hı.
Ben kimsenin ne ailesiyle, ne çoluğuyla, ne çocuğuyla, ne damadıyla, ne kendisiyle, hiçbiriyle alay da etmem, şaka da yapmam.
Hı hı.
Ama kendisi hatalar yapıyorsa bunu mizahi bir dille de dile getirmek bizim işimiz zaten.
Hı hı. Hı.
Çünkü ben zaten kendim bildiğimden ve politik tiyatro yapıyorum.
Bu uğurda epey ağır bedeller de ödediniz aslında. Yani bu politik duruş nedeniyle cezaevine girip çıktınız.
Ödedim. Ödedim. Yo, iki defa, üç defa Kenan Evren devrinde de ayağımıza zincir vurdular.
Üstelik bir kez de değil. Evet. Evet. Savaş Dinçel'le birlikte.
Savaşla beraber, değil mi? Ben kitap yazdım. Çizgilerle Nazım Hikmet. Savaş çizdi. İçinde ne hakaret var, ne kimseyi aşağılama var filan. Yok e, efendim devletin adli güçlerine alay etmek diye hakimin biri böyle elini uzatmış Nazım Hikmet'e, e, şu cezayı çekeceksin diyor. Kol biraz uzunmuş. Halbuki perspektif olarak onu öyle yargılıyor ta oraya kadar. Böyle abuk subuk, Allah'tan Kenan Evren'di de kusura bakmadık yani. Ama Cumhurbaşkanı'nın e, bize sanatçı müsveddesi, bedel ödeyecekler, ulan gibi lafları rahatlıkla kullanabilip de bizim de buna hiçbir cevap vermememiz, o benim karakterimle hiç örtüşmez.
Hı hı. Hı hı.
Onun için e, haddini bil, haddini bil diye herkese parmak sallayana ben de dedim ki sen de haddini bil. Haddini bil de Türk Dil Kurumu'nun ve okullarda okutulan Türkçe sözcüklerde haddini bilmek kendi sınırlarının nereye kadar kapsadığını bilmesi demektir.
Hı hı.
Tıpkı benim ona hakaret etme hakkım hiç olmadığı gibi orası sınırdır. Onun da bana hakaret etme hakkı yok.
Hı hı. Hı hı.
Politik tiyatro yapıyorum. Politik tiyatro yapma. Bir de hakikaten çizmeyi aşmaları bana hakaret gibi geliyor. Politik ayrı, sanat ayrı. Öyle mi? E o zaman da bisküvi satıcılığı ayrı, hakimlik ayrı, mühendislik ayrı, Yol ticareti yapma ayrı, market işletme ayrı, politika ayrı. E, e bu adamlar gelip mecliste siyaset yapıyorlar. Onların böyle bir hakkı var. Ama bir sanatçının politik görüşü, politika adımınızı sokağa attığınız anda başlar. Neden? Çünkü o gün benzine zam gelmiştir. yirmi dört saat geçmeden bir daha gelmiştir. Bu politik bir meseledir. Ekmeğe zam gelmesi politik bir meseledir. Ama sen bunlara hiç değinmeden çıkıp sadece dramatik komediyle onu siz yapabilirsiniz. Benim ne yapacağıma değil Cumhurbaşkanı, hiç kimse karar veremez.
Hı hı.
Benim en büyük kusurum şudur. O da maalesef bana Mustafa Kemal'den miras kalmış bir kusurdur. Ben bağımsız olmayı, taraflı olmaya tercih ettim. Yarın öbür gün başka bir iktidar geldiğinde aynı şeyleri ona yapacağım. Ben Kemal Kılıçdaroğlu'yla yemek yiyordum. Ee, Allah aşkına Kemal Bey bir an evvel iktidar olun da artık biraz da sizle uğraşalım dedim.
Dönecek olursak o cezaevi günlerine, özellikle ikincisi ve üçüncüyü.
O, orada orada e, Kenan Evren devrinde şimdi Savaş'la cezaevine girdik. Bir cezaevi arabası mahkemeye mahkum götürüyordu. elli kişi kadar ve kırk kişi yahut da ayaklarından ve ellerinden zincirli ayaktaki pranga. Zincir ikisi birbirine bağlı öyle yürüyor. Savaş bana dedi, bu ne ulan dedi. Bize de zincir vururlar mı dedi.
Nereye geldik?
Ayaklarımıza. Oğlum vururlar mı oğlum, biz kitap yazdık ya dedim. Vurdular. En önde biz, ayaklarımızda zincir, bileklerimizde zincir gittik. Fakat <laughs> bu güzel bir anekdottur. Sultanahmet cezaevinin en alt katında taş bir yere oturtturdular bizi. kırk kişi varız. Aramızdan iki kişi fırladı, tuvalete gitti. Aa, ayakta zincir, elde zincir. Bir de baş gelikli bir çocuk var. Komutan bir dakika gelsene dedim buraya. Yani bu ikisi fırladı gitti. Ya sorma hoca, bunlar kilit hırsızı dedi. Ne demek o dedim. Hemen bir ufak firkete bulmuşlar. Çıt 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 vın. Ulan bari gidiyorsunuz dışarı kaçın. <laughs> Buradan kurtarın yakayı. Tuvalete gidip geldiler. O zaman sıkı yönetim var. Cezaevi komutanı sivil değil. Albay odasına çağırdı. Bir aynalı dolap. Şu bizim karşıdaki gibi.
Bir sürü aksesuarlar içinde dedi. Dedim ki komutan bunlar ne? Bunlar mahkumların icat et. Hepsi küçük birer çapta Edison. Nasıl oluyor dedim. Sigara paketlerinin yaldızları var ya. O her sigara paketinin yaldızını birbirine dolayarak ucuna T biçiminde çivi koyuyorlar. Çivi. Yerde taş, onu oraya koyuyor, elektriği kapıyor. O kablo, elektrik kablosu iletken ya yaldız. Onu ampulün içine duya sokuyor, ampulü kapıyor, düğmeye bir basıyor, diyor oradan iki çivi kıpkırmızı oluyor. Üstünde menemen yap, çamaşır yıka, çay ısıt, ne yapar? Biz öyle yemek yapıyorduk kendimize. Yani inanılır bir şey.
Çok inanılmaz.
Buna benzer daha çok şey. Neticede dedi bir kilit icat ettik dedi. Kimse açamaz artık onu dedi.
Açamam.
Dedim ki komutan kimsenin açamayacağını nereden biliyorsun? E bilir kişiler burada denettik dedi. <laughs> Kilit hırsızlarına gelmişler üç ayrı.
Kilit hırsızları.
Deneyin açı. Hiçbiri açamamış. Açamayınca anladık ki diyor. Bu artık açılmayacak bir kilit diyor. Savaş'a bir gün gösterdim. Uyuyordu böyle. Dürttüm. Gazete e, e, Savcı Müjdat Gezen ve Savaş Dinçel için yirmi bir yıl istiyor yazıyor. Savaş'a döndürdüm. Savaş mı? Savaş dedim, okudu mu? Ha dedi. Döndü uyudu. Yapacak bir şey yok. Yani döndü uyudu. Ama ama e, e, günümüzdeki sıkıntılar daha fena.
Harika.
O zaman biliyordun sıkıntının nereden geldiğini. Kenan Evren, askeri yönetim, sıkıntı.
Hı hı.
Bitti. E şimdi ne zaman ne olacağı belli değil. O zaman Kenan Evren tek adam değildi, beş adamdı onlar. Kara kuvvetleri, hava kuvvetleri, jandarma, genelkurmay başkanı ve Kenan Evren.
Hı hı. Hı hı.
Anlatabiliyor muyum?
Hı hı.
Beş kişi hep her yere öyle giderlerdi. E şimdi öyle değil. Şimdi tek adam, e, bakın ben de bu okulu veyahut da tiyatromu tek başıma yönetiyormuş gibi görünüyorum ama hiç öyle değil. Etrafımda hakikaten çok geniş bir kadro var.
Hı hı.
Ben çocuğuma da eşime de burada büfede çalışan Mehmet'e de danıştığım oluyor.
Hı hı. Birçok kıymetli isimle e, yan yana durdunuz, yol arkadaşlığı yaptınız elbette ama ben Savaş Dinçel'i bir sormak isterim size.
Aa, ben doğrusu gidiyorum kabristana onu ziyarete ee, ve dua yerine sitem ediyorum yani. Çünkü çok erken bırakıp gitti bizi. Ee, dualarım Türkçedir. Ee, İnşallah huzur içinde uyuyordur ama Savaş ellerimde öldüğü için o bana çok ağır gelmişti. Uzun yıllar hazmedemedim de. Savaş dosttan öte kardeşti artık yani. E, ve bir gece e, evde oturuyordu. Bana telefon etti. Gelsene maç seyredelim diye. Dedim dün sendeydim oğlum. Hasta da yani kötüydü durumu. Dedi olsun lan gel. Köprü dedim ana baba gündür. Ben Kadıköy'deyim o Etiler'de. Tam o sıra Leyla eşim köprüden geçen bizden çıkmıştı. Yeğeniyle konuşuyor. Müjdat köprü bomboşmuş dedi. Kırma Savaşı dedi. Tamam dedim. Gittik. Maç seyrediyoruz Savaş'ta salonda. İçeride de Leyla'la Sumru, Savaş'ın eşiyle benim oturuyorlar. Mutfakta muhabbet ediyorlar. Savaş ah dedi. Kolum yanıyor dedi. Sonra bütün vücudum yanıyor. Müjdat ben ölüyorum dedi. Ölmüyorsun dedim ya. Nereden çıkarttın bunu dedim. Ee, hemen Sumru'ya seslendim. Ee, Sumru dedi ki aman bu şakaları ikide bir yapma Savaş ya filan dedi ama sen bir telefon et dedim. Acele çok çabuk üç dakika içinde filan onların bağlı olduğu bir sistem vardı.
Hı hı.
O geldi. Ee, ama olmadı. Kurtaramadık. Kaybettik Savaş'ı. Savaş'ın e, ayrılığından sonra epey bir e, doğrusunu var. Kandemir Konluk gibi, Yaman gibi, Mustafa Alabora gibi pek çok, Uğur Dündar gibi pek çok çevremde dostum var.
Hı hı. Hı hı. Hı hı. Hı hı. Dostunuz var. Hı hı.
Ama Savaş'la olan o altmış yıllık arkadaşlık beni e, birdenbire sudan çıkmış balık gibi yapmıştı. Çünkü çok e, hem sıkıntılar hem güzellikler paylaşmıştık. Beraber çalıştığımız tiyatrolar, birlikte oynadığımız diziler, e, ne bileyim, e, söylemesi çok zor. Şurada da galiba resmini görüyorsunuz. Evet. Savaş bu okula da çok emek verdi.